Cır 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 konuştuk. Ben gerçekten çok sıkıldım. Şartobriyanımızı da yedik. Derhal kalkalım. Sıkıldım.
Biraz daha oturalım, öyle hemen kalkmayalım değil mi?
Tatlı yer misin Zehra?
Sen mi ısmarlayacaksın bebişim?
<laughs> Çok şakacısın.
Şaka yapmıyorum. Paramız yok ya.
Zehra.
Problem değil. Ben alıştım, sen de alış bence. Ismarlarım tabii. Krem brûlée yer misin?
O ne yavrum?
Fransız tatlısı canım. Böyle üzerinde karamelize şeker var.
Fransa'da bulundun mu Ejder?
Ben böyle bir iki üç ay kaldım Paris'te. Çok keyifliydi.
Bayılırım Paris'e. Ben Amerika'da yaşadığını duymuştum.
2 yılda orada yaşadım, doğrudur.
Çok güzel. Bütün şehirleri gezdik. Artık yavaş yavaş kalkalım bence.
Otur biraz daha. Ne diyorduk?
Amerika'dan bahsediyordun. Ne iş yaptın Amerika'da?
Bir iş mi iş yapmadı. Baba parası yedi. Baba parası yedi ve sonra geldi bizi yedi.
Ah Zehra, ah.
Gitmemiz lazım. Sedef gelecek eve. Hadi canım.
Bari hesabı ödeyelim de öyle kalkalım.
Problem değil, ben hallederim.
Al.
Bravo. Şahane bir kadın. Kendim öderim dedi. Zaten ödesin ya.
Olmaz öyle ama.
Çok güzel olur, harika olur. Hadi canım, hadi, hadi.
Olmaz ama öyle olmaz ki.
Hadi canım, hadi, hadi.
Çekiştirmesene.
Telefon bekliyorum senden, görüşürüz.
Mutlaka.
Canım geri döneceğiz sana biz.
Çocuk gibi çekiştirmesene beni Zehra.